Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, EDDÜRUSUL Arabiyye lil Medarisil İbtidaiye Üçüncü kısımdayız. Üçüncü derste harf, fiil ve isim konusunu inşallah çalışacağız. Evet, ne diyor? Ed-dersu thalis, üçüncü ders. El harfu vel fi'lu vel isim. Emsile, örnekler. Hel ca'el muallim. Evet, muallim geldi mi? Evet, burada dedik ya hel nedir? Harftir. Ca'e e, fiildir. El muallim ise e, isimdir. E, Kat eflehel müminun. Mesela ayet-i kerime veriyor. Kat nedir? Harftir. Efleha e, fiildir. El müminun ise isimdir. E, yine la yencehul e, kesul. Yani tembel başaramaz derken la burada harftir. Yencehu fiildir. El kesul ise e, nedir? İsimdir. Şerhul emsileti bis sual. Evet, soruyla diyor örnekleri şerh etme, açıklama. Min eyyi şeyin yeterekkebu kavluna hel ca'el muallim. Evet, bu sözümüz diyor e, neyden terekküp etti? Yani bir araya geldi. Hâzâ kelamun, bu bir sözdür. Mürekkebun, bir araya gelmiş, terkip olmuş bir sözdür. Min selâsi kelimat, üç kelimeden bir araya gelmiş bir sözdür. Nedir onlar? Ve hiye hel ve câe vel muallim kelimeleridir. Ala eyyi şeyin tedulluna e, kelimetu hel. Yine e, hel kelimesi bizi e, nereye götürmektedir? Yani bize neyi işaret etmektedir? Evet, kelime e, tu hel. E, kelimetu hel e, la yezharu ma'naha, manası açığa çıkmaz, zahir olmaz. Kable en turekkebaha fi cümle. Yani cümlede terkip olunmadan, bir cümleye e, yerleştirilmeden tek başına bir manası ortaya çıkmaz. Fe in kulna hel, eğer biz hel desek, bakın hel mı anlamında, Türkçe'de mı, mu, mu gibi soru ekidir. Ee, biz bunu diyor söylesek seb'ine merraten, yetmiş kere söylesek fela tufiduna şeyen, bize bir şey ifade etmez. Ama in kulna, ama diyor şöyle desek hel ca'el muallim, muallim geldi mi desek tufiduna, bize e, ifade eder el istifhame an meciihi, yani onun gelişinden soruyu bize ifade eder. Geldi mi manasını hel kazandırır. Ala eyyi şeyin kelimetu muallim, e, ve muallim kelimesi e, tedulluna ala şahsın ya'lemu ilmen ev e, sına'a. Sına'a yani bir sanatın, bir mesleğin ismini bize ifade eder.
El harf, harfe gelince örnekler: hel fehimte derseke, dersini anladın mı? Hel. Bakın burada e, mı e, manasını veriyor dedik. Kat fehimtu dersi. Evet, kesinlikle dersimi anladım. Fehimtü. Ve burada kat ne manası katıyor? Mazide kesinlikle manası katıyor. Sevfe ezuruke. Seni ziyaret edeceğim. Burada gelecek zaman manası katan sevfe harfidir. Lem mesela olumsuzluk manası katacak. Lem e, ehmel vacibati. Evet, ödevimi ihmal etmedim. Ve fiilin sonunu bakın cezim yapacak bu lem. Sakatal kalemu, kalem düştü. E, anil e, minzade. Minzade ne? Sehpa. Sehpadan düştü. Ve bu harf bu fi ismin sonu ne yapacak? Esre yapacak. Emilu ilel hayri. Hayra meylediyorum. Burada da yine bakın bunun sonunu bu harf ne yapıyor? Esre yapıyor. La takrab mineşşerri. Şerre yaklaşma. Burada da min e, bu ismin sonunu esre yapan bir harftir. İn e, tecudu tesudu. Evet, eğer e, ne yaparsan, cömert olursan, tesudu ne olursun? E, işte efendi olursun, e, önder e, olursun. E, innel ilme, muhakkak ki ilim, nafi'un, faydalıdır. Bu in burada bakın şart için geliyor. Bu inne ise pekiştirmek için geliyor. En necatu fis sıdkı, kurtuluş doğruluktadır. Bu her bir harfin o e, cümlede bir hem mana bakımından e, katkısı var hem de e, kelimelerin sonlarını bakın değiştiriyor. E, yani e, kelimenin bizzat yapısına da etki ediyor. E, idahat, izahat ne diyor? El kelimetu, kelime, elleti o ki, la yezheru ma'naha, manası zahir olmayan, açığa çıkmayan, illa ma'a gayriha, ancak başkasıyla beraber manası ortaya çıkan kelime tusemma isimlendirilir. Ne diye? Harf diye isimlendirilir. Mislu ne gibi? E, hel gibi, kat gibi, sevfe gibi, lem gibi, an, ila, min, enne, inne, fi ve gayriha ve başkaları. Fehâzihil kelimat, bu kelimeler la e, tufhemu, e, anlaşılmaz, illa iza e, rakib, e, rakkebnaha, rakkebe yani terkip ettiğimiz zaman onları ma'a gayriha, yani başkalarıyla bir araya getirdiğimiz zaman manası anlaşılır. Kema tera, gördüğün gibi, fi hadihil emsiletil mezkure, Bu mezkur örneklerde gördüğün gibi diyor. El fi'lu fiile gelince ketebe mesela yazdı. Üsame dersehu. Üsame dersini yazdı. E yine seyektubu yazacak e, Ali. E, evet Ali dersini yazacak. E, yine yektubu yazıyor veya yazar. Züheyr, Züheyr dersini yazar. Üktub yaz, derseke dersini yaz. Evet, ne diyor e, idahatta, izahat yani. Tüsemma isimlendirilir el kelime elleti tedullu ala husuli şey'i, bir şeyin husule gelmesine delalet eden kelime fi zemanin bir zamanda minel ezmineti, zamanlardan bir zamanda işte husule gelmeye delalet eden kelimelere ne diye isimlendirir, ne denir onlara? Fiil, değil mi? Fiilen, fiil denilir. Mislu ketebe gibi, seyektubu gibi, uktub gibi. Fe kelimetu ketebe, ketebe kelimesi tedullu delalet eder ala husulil kitabeti, yazma işinin husule gelmesine, ner zaman? Fi zamanil madi, mazi zamanda yani geçmişte e, husule gelmesine delalet eder. Ve kelimetu yektubu ise tedullu ala husuliha, o yazma işinin husule gelmesine e, delalet eder. Ne zaman? Fiz zamanil e, hadır, yani şimdiki zamanda. Ve kelimetu seyektubu ise tedullu ala husuliha, o işin yani yazma işinin husulüne, meydana gelmesine delalet eder. Ne zamanda? Fi, fil müstakbel, gelecek zamanda. Kelimetu uktub, uktub ise tedullu delalet eder alel emri bil kitabeti, yani yazma emrine delalet eder. Vel me'muru biha, onunla emredilen, yef'aluha, onu yapar, ba'de intihail mütekellim min kelamihi, yani konuşan kimse kelamını bitirdikten sonra onu yapmasına delalet eder. Ey yani fil müstakbeli, müstakbelde yapmasına işaret eder. Çünkü emir ve yasaklar müstakbel zamanı anlatırlar. Fe inne zamanel müstakbel, çünkü müstakbel zaman yani gelecek zaman yebtedi'u başlar ba'de zamanillezî ente fihi, yani senin içinde bulunduğun zamandan sonra başlar. El ismu, isme gelince, isme gelince örneklere bakalım. Beneytü daren. Evet, bir e, daire, bir bina veya bir ev ne yaptım? Bina ettim. Qara'tu kitaben, bir kitap okudum. Hâzihi imra'etun, işte bu bir kadındır. İçtehede Yusuf, Yusuf çalıştı.
Evet, bunların hepsi isimdir. Birisinde e, bir mekan ismi var, e, birinde bir eşya ismi var, birinde bir kadın ismi var, birinde de bir erkek ismi var. İdahat ne diyor? El kelimetulleti, o kelime, tedullu ala şeyin, o bir şeye delalet eden, gayra mürtabitin bi zamanin, yani zamanla irtibatlı olmayan bir şeye delalet eden kelime tüsemma ismen, isim diye isimlendirilir. Mislu dar, kitap, imre'e, Yusuf gibi. Fehâzihil kelimat, bu kelimeleri nefhemu minha, onlardan anlıyoruz. El ma'na, bir mana, ellezî tedullu aleyhi, kendisine işaret eden bir mana anlıyoruz. Lakinnena, ancak biz la nefhemu minha, onlardan anlamıyoruz. Enneha hasılatun fi zaman, yani hangi zamanda husule geldiğini anlamıyoruz. Ee, ve kullu ma delle ala insanin, böylece insana delalet eden bütün isimler, ev hayvan veya hayvana, ev nebatin veya bitkiye, ev cemadin veya cansıza, ev ma'in veya sıvıya, ev şeyin minel eşya veya şeylerden bir şeye, eşyadan bir şeye nedir? Fehuve, o isimdir e, diyor. E, evet, e, hulasa, yani özet olarak el kelimetu selâsetu enva. Kelime e, kaç çeşittir? Üç çeşittir. Harfun ve fiilun ve ismun. Yani harf, fiil ve isim. El harf, harfe gelince kelimetun la yezharu ma'naha, manası ortaya çıkmayan kelimedir. İlla ba'de en tekune fil cümle. Ancak cümlede olduğu zaman ortaya çıkar. Hel, fi, yani tek başına bir anlamı olmayan kelimelerdir. El fi'lu, fiil ise kelimetun tedullu ala husuli şeyin, bir kelimedir ki bir şeyin husulüne, ama fiz zemanil mazi, ya mazi zamanda, evil hadır veya şimdiki zamanda, evil müstakbel veya gelecek zamanda husule gelmesine delalet eder, işaret eder. Ketebe yazdı, yektubu yazıyor, uktub yaza, yaz gibi. El ismu, isim ise kelimetun kelimedir ki tedullu ala şeyin mücerret aniz zaman. Zamandan mücerret bir, yani zamandan soyutlanmış bir kelime delalet eder bir manaya. Mislu Beyrut, Halid, Hısan, Tuffah, Cebel, Ma gibi. Ve minhu esmaul bilad, ülke isimleri bunlardandır. Belde isimleri, vel eşhas ve şahıs isimleri bunlardandır. Vel hayvanat ve hayvanat isimleri, ve nebatat bitki, vel cemadat ve cansız, vel maiat ve mesela sıvılar, akıcı şeyler, bunların isimleri gibi.
Evet, burada ise temrin, alıştırma ne diyor? Beyin, beyan et, açıkla yani. El hurufe vel ef'ale vel esma'e fil cümelil atiye. Verilen cümlelerde harfleri, fiilleri ve isimleri beyan et. Mesela burada ve lem, bu nedir? E, bu e, üç ikisi de harftir. Yelit nedir? Fiildir. Velem, bakın yine e, bunlar harftir. Vav da harftir. Lem de harftir. Yulet ise e, bu da fiildir. E, evet, El İhlas, bakın İhlas suresi diyoruz. Bu da isimdir diyeceğiz. La, mesela la nedir? Harftir. La. Tekun isim, e, nedir? Fiildir. Kusula, bu da isimdir. Tembel olma şeklinde. Buradaki ma nedir? Harftir. Olumsuzluk anlatıyor. Fealtu, bakın fealtu nedir? Fiildir. Tabi buradaki tü zamirdir. Ama onu da fiil içerisinde değerlendirebiliriz. Yalnız feale e, fiildir. Tü isimdir de diyebiliriz. Şerren, şer nedir? İsimdir. E, ve la, bakın bu ikisi de e, harftir. Eteytu, yine bunu fiil olarak söyleyeceğiz. Darran, zarar manasında, hani bir zarar işlemedim e, gibi. Bu da isimdir. Ecae emirun. Bakın baştaki e harftir. Soru aynı helle aynı manada. E, cae fiildir. Cae geldi mi? Emirun ise isimdir. E, neam, evet, bu nedir? İsim e, oldu bu. Kat e, harf oldu. Neam, e, kat e, geldi. Bakın cae, bu ise fiil oldu. Seahfazu, e, baştaki s bakın e, gelecek zamanı anlatıyor. E, bu harftir. Ahfazu, hıfz edeceğim, ezberleyeceğim. Bu da fiildir. Ders, dersi, e, bu ise e, isimdir. Sonundaki zamir de zaten isimdir. Yine baştaki e, bakın soru için geldiğine göre harftir. Leste, e, değil misin derken e, bu leste de bakın e, fiildir. E, fahimen, fahimen bu da isimdir. Yani anlayan değil misin dersi. Yani anlamıyor musun? Bakın derseke, derseke bu ikisi de isimdir. Hem zamir bakın hem de e, burada ders ikisi de isimdir. Bela, bela e, bu da evet e, gibi. Bunu da isim veya harf olarak iki şekilde değerlendirebiliriz. Ene, bu zamir olduğu için isimdir. Fahimuhu, bu ikisi de e, nedir? İsimdir.
Lev, bakın bu lev harftir. Lev şayet, eğer, içtehette çalışırsan, le ekremtuke, baştaki lam bakın harftir. Le ekremtuke sana ikram ederim. Bu da ne oldu? Fiil oldu. Len yine harftir. Ahda'u, ahda'u boyun eğmem. Bu da e, fiildir. Li ne oldu? E, harf oldu. Batıl bu da e, nedir? İsimdir. Batıla asla boyun eğmem diyor. Yahsunu nedir? Fiildir. Bi harftir. El akil e, bu da isimdir. E, en yef'ale. Yef'ale e, bakın buradaki en fiilin mastar yapıyor. Bu bir harftir. Yef'ale fiildir. El hayra bu da isim oldu. Yani hayır işlemesi akıllı kimseyi güzelleştirir diyor. Ee, yine burada elhamdülillah. Elhamdu nedir? İsimdir. Elhamdu li nedir? Harftir. Buradaki Allah lafzı ise zaten isimdir. Ekreme ikram etti. Ne oldu? Fiil oldu. Fatıma isimdir. Ve uhtuha ve kız kardeşi derken buradaki vav bakın e, bu nedir? Harftir. Uhtuha e, bu da isimdir e, diyoruz. E, baştaki lam nedir? Harftir. Yedhul bu fiildir. El kebir e, evet bu da isimdir. E, başta bu f atıf harfidir. E, Fes-sagir e, bu da ne oldu? İsim oldu. Ya nida harfidir. Dolayısıyla e, edat, e, nida edatı. Züheyr ne oldu? İ, e, isim oldu. İçtehid ise fiildir. Temessek ne oldu? E, fiil oldu. Bi harftir. El fedail faziletlere tutun, faziletleri yerine getir. Bu da ne oldu? İsim oldu. Peki diğer e, alıştırmada ne diyor? Kem envaul kelime, kelimenin çeşitleri kaçtır? E, mel harfu, harf nedir diye soruyor. Harf nedir? Mel fi'lu, fiil nedir? Mel ismu, isim nedir? Evet, az önceki tarifi burada tekrar vermiş olalım. Kelime üç e, çeşittir. Harf, fiil, isim. Harf nedir? E, kendisi e, bir mana izhar etmeyen, tek başına ancak cümlede bir mana kazanan kelimelerdir. Fiil e, bir zamanda, mazi, şimdiki veya gelecek zamanda husule gelmeye, gerçekleşmeye delalet eder. Yazdığı, yazıyor, yazacak gibi. İsim ise e, zamandan mücerret olarak, yani herhangi bir zamanla beraber anılmadan bir şeye delalet eden kelime, insan ismi, hayvan ismi gibi dedi ve böyle özetledik. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde diğer derse inşallah geçeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.